<clears throat> Kripto Öğren kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu kanalda sizlere kripto paralarla ilgili analizler yapıp paylaşacağım. Bu kanalı açmamın sebebi 5 yıldır ben alım satım yapmaktayım Bitcoin'ler piyasalarında. Altcoin'ler olsun, Bitcoin olsun. Ve bu 5 yıl içerisinde gözlemlediğim şeyler sonucunda zararlarınızı nasıl minimuma indireceğinizi, karlarınızı nasıl arttırabileceğinizi bunları anlatacağım size. Bunları anlatmadan önce de sizlere analiz yapmayı, nasıl piyasalara bakmanız gerektiğini, nasıl bakmamanız gerektiğini, bu piyasalardaki tuzaklardan bahsedeceğim. Bu ilk videoda Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin bildiğiniz gibi kripto para piyasalarını en çok etkileyen, altcoin'leri en çok etkileyen kripto para. Bu yüzden Bitcoin'e mutlaka bizim bakmamız gerekiyor. İlk başta altcoin de alsanız, başka bir şey de alsanız Bitcoin'e mutlaka bakmak zorundasınız. Öncelikle buna bakarak karar vermelisiniz. Bir şeyi alacakken veya satacakken. Bu yüzden altcoin'leri en çok etkileyen coin bu olduğu için Bitcoin ile ilgili temelinizi oluşturmalısınız. Bu coin ne tarz sahte hareketler yapıyor, nasıl çıkışlar yapıyor, nasıl stop patlatmalar, mumları nasıl, bu hareketler nasıl oluşuyor, formasyonları geliyor mu, çoğunluğu gelmiyor mu, bunların hepsini bilmeniz gerekiyor. Bu videoda sizlere Bitcoin'de analiz yapacağım. Şimdi Bitcoin'de biliyorsunuz bu korona zamanında bir çöküş olmuştu 13 Mart'ta. O zamandan beri bir boğa sezonu var. Çok büyük paralar kazandırdı insanlara. Çok güzel prim yaptı. 3K'lardan 60K'lara geldi. Daha sonra 30K'ları indirdiler. Sonra tekrar 64K'ları indirip çıkarıp 48K'ları tekrar geri indirdiler. Şimdi bu süreçte çok hızlı bir parabolik bir çıkışlar yapmıştı biliyorsunuz. Boğa sezonu olduğu için hareketler çok hızlı geliyordu. Yani zikzaklar yapmadan her yaptığı dip bir sonraki dibin altında kalıyordu. Dipler gittikçe yükseliyordu. Bu yüzden burada bir boğa sezonu var diyorduk biz. Uzun bir trend oldu burada. Daha sonra çok güzel bir düşüş yaptılar. 42K'lardan 30K'lara kadar burada bir düzeltme yapmıştı. Daha sonra tekrar 60K'lara doğru yoluna devam etti. Şu an geldiği noktada yine çok düşük seviyeler değil. 48K'lar. Şu an benim burada ilk gözlemlediğim şey boğanın daha tam bitmediğini şu an gözlemliyorum. Fakat bitmeye çok yakın. Yani şurada görmüş olduğunuz 46K seviyesi, tam sayı verecek olursak 46.450 desteği.
Burada tutunmak zorunda bu coin. Bitcoin eğer burada tutunamazsa çok hızlı bir düşüş bizi bekleyebilir. Bu seviye hacimli bir şekilde kırılırsa. Kırılmazsa aşağı gelip şöyle kendini tekrar yukarı atarsa hiçbir sıkıntı yok. Boğa sezonu bitmiş diyemeyiz. 4 saatlik grafikte durumlar böyle. Şimdi şuradan yakın vadeden baktığımızda yukarıdan bir düşüş trendi var gördüğünüz gibi. Şu çizgiden bahsediyorum. Burada bir düşüş var. 64K'larda 46K'ya kadar bu yukarıdan bunu baskılıyor Bitcoin'e. Bu kırılmadığı sürece işleme girilmesini tavsiye etmiyorum. Bu bir kırılsın, hacimli bir şekilde kırılım gelsin. Bitcoin'de o zaman biz bir çıkıştan bahsedebileceğiz. Hala şu an orta vadede dersek bir düşüş var. Çok yakın yani bir yerlere kırması bunu. Ya aşağı kıracak ya yukarı kıracak mecbur. Aşağıda çok güçlü bir 46.450K direnci var. Üstte de 28 Aralık'a kadar sürecek olan bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendini kıramazsa hiç iyi şeyler olmaz Bitcoin'de. Ayı piyasasına dönüş olabilir. %70. Bu yüzden bu üstteki direncini kırması çok önemli bizim için. Zaten çok az kaldı. 28 Aralık'a kadar mutlaka bir hareket gelecektir. Bitcoin şu aralar çok sıkışık gördüğünüz gibi. Kısa vadede bakacak olursak şurada da bir alçalan bir direnç daha var. Bunu şu an kırmaya çalışıyor. Bakalım. Test etmiş. Saatlikten eğer bakarsak daha net görürüz. Bakın hacimli olmasa bile ufak bir kırılım gelmiş. Tekrar test etmiş burayı. Bakalım üstüne tekrar atabilecek mi? Yoksa geri mi girecek? Geri girerse bir süre daha 28'ine kadar stabil bir seviye devam eder Bitcoin'de. Fazla hareket olmaz. 4 saate tekrar geri alalım. Kısa vadeci arkadaşlar şu saatliği tam mutlaka takip etsinler. Şuradaki direnci tam anlamıyla hacimli bir şekilde kırmasını çok önemli. 4 saatliğe aldığımızda görmüş olduğunuz gibi şurada 46.450 seviyesinden defalarca test ettiler. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 kırmış gibi yapıp fake diyoruz biz bunlar, fake breakout diyoruz. Ya sahte kırılımlar yani. Bunları yaptılar. Stoplar patlatıldı bir güzel. Bunların hepsini zaten ben size anlatacağım. Bunlardan nasıl korunabileceğinizi, bunları nasıl zarar etmeden çıkabileceğinizi pozisyonundan. Onların hepsini ilerleyen videolarda paylaşacağım. Şu an fazla derine inmek istemiyorum. Bu yüzden o konulara hemen girmeyeceğim. Sıkmamak adına. Şimdi 4 saatlikte kısa vadede bir oba yapmıştı biliyorsunuz. Bu şöyle çekelim bunu. Sarı renk yapalım.
Bakın OBO formasyonunda bildiğiniz gibi omuz baş omuzla baş kısmı kadar bir iniş beklenir. Şu alt desteğini koyulduğunda bu seviyeye kadar bir düşüş beklenir. Orası da 50K'lara geliyor. O düşüş zaten çoktan gelmiş şimdi Bitcoin'de. En son yaptığı formasyonlardan biri buymuş. Daha sonra bir toba çizmiş. Ardından hemen Bitcoin bunu sever. OBO'dan sonra hemen bir toba yapmaya meyillidir genelde. Bir toba çizmiş fakat gördüğünüz gibi toba gelmemiş. Bakın. Tekrar çizelim. Omuzdan dirence, burada direnç olmuş üstte olduğu için direnç olarak bakıyoruz. Bunu kırsaydı eğer diyecektik ki 64K'lara kadar gidebilirdi. Bunu başaramamış. Bir sahte bir toba çizmişler. Yani gördüğünüz gibi güm diye indirmişler. Şimdi burada biliyorsunuz toba formasyonunda şu omuz kısmı, baş kısmı geçildiği an bu formasyon iptal oluyor. Yani siz mesela şuradan almış olsaydınız, ben nerede kapatmalıyım pozisyonumu zararla diyecek olsaydınız şuraya stop loss'unuzu koyardınız ve burada stopunuz patlardı. Şuradaki düşüşten kurtulurdunuz. İlla bir stop koymak isteseydiniz orada. Tobo formasyonunu iptal etmiş. Tobo gerçekleşmemiş. Daha sonra bir üçgen çizmiş. Alçalan üçgen çizmiş. Şimdi bu alçalan üçgen ne kadar güvenli olduğuna bakmak lazım bir. Şimdi buradaki toba gibi bunu iptal ederler mi? Yukarı çıkar mı? Genelde biliyorsunuz alçalan üçgenler aşağı gider. Alçalan üçgen olduğunda. Yükselen üçgende de tam tersi yukarı kırılım beklenir. Şimdi aşağıdaki bizim desteğimiz 46.450 de desteği oldukça güçlü bir yer. Bunu takip etmemiz gerekiyor kesin. Aşağı kırmızı kıracağını ben pek düşünmüyorum. Çok kısa vadeli bir alçalan üçgen olduğu için fazla düşmeye meyilli olduğunu düşünmüyorum. Eğer ki düşerse ayı sezonu zaten bizim için başlamış diyebiliriz. Şu an burayı kırmaya çalışıyor. Özellikle şu üstteki direnci de kırdığı an biz diyeceğiz ki bir derin nefes alacağız. Tamam diyeceğiz. Bitcoin'de bizim için hedef ilk önce 52K, bu alçalan üçgenin boyu kadar iptal olduğu için bunu yukarı koyuyoruz. 52K. Daha sonra bir formasyon yaparsa hedefimiz gittikçe artacak. Ondan sonra da 58K bunu büyük ihtimal direnç olarak çalışacak burada. Bir oyalanacak burada. Eğer ki yukarı kırarsa. Burada bir süre oyalanacak. Kısa vadede şu an bakacak olursak durumlar bu şekilde Bitcoin'de.
Uzun vadede bakacak olursak da dediğimiz gibi yani çok aşırı yükselen bir coin şu an. Hala çok pahalı. Boğa sezonu bitmiş değil ama her an bitmeye meyilli. Ayı piyasasına giriş çok yakın olabilir eğer kırılırsa 46.450. Umarım kırmaz şu an. Çünkü bir süre daha ben boğanın devam edeceğini düşünüyorum. Bu seviyeyi takip etmek gerekiyor kesin. 46.450 kırmadığı sürece bizim için hiçbir sıkıntı yok. Eğer ki alım pozisyonu yapacaksak, long oynayacaksak. Çok fazla yükseldiğini söylemiştik. Şimdi buralardan <laughs> hiç girmeyen bu piyasaya birisi için girilir mi diye düşünürsem 46.450'ye bir tık altına, biraz altına stop koyarak girilebilir. Fakat bu ben şimdi stop coin demeyeceğim. Bunları ileriki videolarda anlatacağım. Stopla ilgili videolarım olacak. Stop koy nasıl koyulur? Emir nasıl geliyor? Limit emri, stop emri. Zararınızı nasıl durdurursunuz? Stop'un diğer adı zarar durdurma eğer bilmeyen arkadaşlar için. Bunları nasıl yapmalısınız? Onları diğer önümüzdeki videolarda hepsini anlatacağım. Pozisyona nerelerden girmek daha mantıklı, nerelerden çıkmak daha mantıklı. Take profit seviye yani karı alt seviyelerine nerelere koymalıyız? Bunları önümüzdeki videolarda anlatacağım. Bitcoin'de uzun vadede yani çok aşırı bir yüksek bir fiyat var biliyorsunuz. Yani buralardan ilk kez girecek bir insan için şu an evet girebilirsiniz. Yani illa bir girmek istiyorsanız kalkıp da 60K'lardan girmek var mı varken şimdi 50K'lardan girmek şu an daha mantıklı. Çünkü aşağıda güçlü bir desteğimiz var. Orta vadede 9 Şubat'tan beri oluşan bir destek. Onun altında da 30K'lar artık yani filmin koptuğu yer. Eğer ki 46K'ları kırarsa 30K'da kendimizi bulma ihtimalimiz yüksek. Ya bu hiç iyi olmaz bu piyasa için, boğa piyasası için. Ayı piyasası başlamış deriz. Ki zaten eğer ki öyle bir şey olursa uzun vade için şöyle çok büyük bir bakın obo var. Bu gerçekleşirse eğer dediğimiz şey 46.450 kırılırsa 30K'lara kadar inerse fiyat buradan tekrar çıkar, bir tepki alımı gelir. Nereden döneceğini bilemeyiz. Burada bir obo çiziyorlar bakın. Sol omuz, baş, sağ omuz. Çok büyük bir obo çizerler. Ve bu kırılırsa da zaten hiç iyi şeyler olmaz zaten. Yani şurada bile çok büyük bir zarar var. Eğer ki oradan alım yapmışsanız. Yani uzun vadede 46.400 kırılmadığı sürece hiçbir sorun yok. Kırılırsa ama bir süre daha düşüş sezonu devam eder. 28 ne zaman demiştik?
Maksimum 27 Aralık. 27 Aralık'a kadar mutlaka bir kırılım gerçekleşecek. Ona göre pozisyona girmek çok daha mantıklı. Yani şu an alıp satmak için acele etmeyin. Yani bu kadar küçük bir üçgende, bu kadar küçük bir bantta alıp satım yapılmaz. Yani eğer kısa vadeci değilseniz. Yüzde kaçtan bahsediyoruz? Bakalım. Yani şu %3'lük yerde alıp satmaya çalışmayın. Stoplarınız patlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bu kırılım bir gelsin, ona göre ya alım ya da pozisyondaysanız da stop olmanızı düşünebilirsiniz. Şimdilik videom bu kadar olsun. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmenizi <clears throat> çok isterim. Umarım yararlı olmuştur şu an ilk videom. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.